Toplumun dini hassasiyeti, namus kavramı kalmayınca o çöpe döner. Göstergesi nedir? Milyarlarca İslam aleminin ortasında kıytırık bir Yahudi bütün dünyanın gözü önünde bebekleri öldürüyor, neneleri öldürüyor, dedeleri öldürüyor, çadırları bombalıyor, bombalamıyor, ateşle yakıyor. Bütün İslam alemi öyle uzaktan bakıyor. Güya sözüm ona uygarlıktan dem vuran insanlar o Yahudinin mallarını da sıraya giriyorlar. Daha çok Yahudi bebek öldürsün diye şuralarda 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 alışveriş merkezleri. Ha, tek tek biliyorsunuz onları. Zehir zıkkım olsun. İçleri alev dolsun be. O bebek kanlarında boğulsunlar. Artık bunları konuşalım ya. İnsanlar öldürülüyor. İnsanlar bebek öldürülüyor. Hala bu vicdanın yok. İspanya dediğimiz gavur insafa geliyor. Benim ülkemde hala Filistin'e terörist diyenler var. Hala bunu söyleyenler var. Ondan sonra insanım diye geziyor. Sen bebek katilisin. Nene katilisin. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Üzülerek bu cümle ağır bir cümle. Ama İslam aleminin Allah katında bir çöp kadar kıymeti kalmadı. Bir çöp kadar kıymeti olsa Allah bir fiske mazluma yardım etme kabiliyetini verir. Bir çöp kadar kıymetin olsa. Üstadımız Mahmud Efendi derdi ki arkadaşlar bunu şöyle anlayın. Bir sel geldi. Yıllarda ilmik ilmik el emeği verdiğin çok kıymetli bir şeyin var. Sel onu, bohçanı aldı götürüyor. İçeride pırlantaların, zebercetlerin çok değer verdiğin bir bohçan var. Koşup o selden alma imkanı var. Öyle uzaktan durup bakar mısın? Koşup ıslanmana rağmen o selin üstünden bohçanı, pırlantalarını kurtarmaya çalışırım. Ne yaparsınız? Alırsınız. Ama sel geldi, oradan bir tane tahta parçası, bir tane çöpü aldı götürüyor. Onu kurtarmak için uğraşır mısın? Uğraşmaz. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri şu ana kadar İslam alemini küffar-ı aleme maskara etmedi. Küffar-ı alem ülkemize on dokuz Haçlı Savaşı'nda saldırdığında her defasında ecdadımız onların canına okudu ve büyük destanlar yazıp dünya hakimiyetini Allah ecdadımıza nasip etti mi etmedi mi? Onlar Allah'ta dürüst idiler. Resulullah Efendimiz de dürüst idiler. Namus, ar, edep, iffet ve evlatlarını evleneceği kişiye sakladılar. Böyle onurlu nesiller Allah onlara dünya hakimiyetleri nasip etti. Sen kızını gönderiyorsun bir üniversitede okutacağım diye erkeklerin içerisinde fingirdeşiyor, bilmem ne yapıyor. Kızarsan kız bana, umurumda değil. Oluyor mu olmuyor mu bunlar? Namus gidiyor ya, namus. Bunu da anlatamıyorsam sana ne anlatayım ben sana ya? Çöp olmuşuz çöp. Gözümüzün önündeki Yahudi bebek öldürüyor, dede öldürüyor, kimsenin kanı oynamıyor. Bilmem ne kahve şeyleri var bilmem ne. Bir tanesi değil ki binlerce. Kuyrukta millet. Zehir zıkkım olsun yedikleriniz içtikleriniz. Alev de olsun içiniz dışınız be. Hala vicdan etmiyorsun, hala insaf etmiyorsun, hala o gavurun peşine koşuyorsun. İsrail'in zulmünde kalmış mazlum halka yardım edelim dedim. Yok sen İsrail'le ticaretimi söylüyorsun. Allah da seni Yahudi ile haşreylesin. Hala iftira ediyor bana. Bu adamlar İsrail'in zulmünde mazlum durumunda değil mi? Refah sınır kapısını şu anda bütün dünya zorluyor, açamıyor. E kimin tasallütünde? İsrail'in. İsrail'in tasallütündeki mazluma yardım edelim diyorum. Yahudi'ye mi yardım etmeyi kastediyorsun diyor. Ulan o kadar Yahudi hayranı olmuş adamlar. Bana oradan da iftira edip güya gavurluğun tadını çıkartıyor. Allah da seni Yahudi ile haşreylesin. Onu da söyleyelim. Hah, cümleyi tamamlayalım bari. Hale bak.
Adam o kadar ki kendini kaybetmiş, onun kahvesini içe içe hala Yahudi'yi yudumluyor. Yahudi ile beraber geber inşallah. Öfkemle konuşmuyorum, üzüntümden konuşuyorum. Gözümüzün önünde bebek öldürülürken bütün İslam alemi seyrediyor mu, seyretmiyor mu? Gavurlar insafa geliyor, İslam alemi seyrediyor. Neden? Neden? İslam aleminin içi çürük. Vallahi billahi tespit yapıyorum. Müslümanım diyenler Allah'ı değil gavuru seviyorlar. Evet, yemin ettim. Bir daha yemin edeyim istiyorsanız. Gavura olan hayranlığı Allah'a değil. Gavuru aziz gördüğü kadar Allah'ı aziz görmüyorlar. Maçı aziz gördükleri kadar, maçta toplandıkları kadar bu mazlum için miting yapmıyorlar. Geçen bir tane spor işte ne bir kupa kaldırdı. E ne olmuş? Bir bir maçı kazandık. Milyonlar toplanıyor. Bebek ölüyor, ölsün. Nene ölüyor, dede ölüyor. Çadırlar ateşle ateşle yakılıyor, yakılsın. Adamın umurunda değil. Sorsan insanlık, medeniyet, uygarlık, çağdaşlık. Bir de sorsan Müslümanım. Tamam. Peki. Hakareti de iyi bilir. Hocaya da saldırmayı bilir. Tamam, saldır. Zaten başka işin yok senin. Benimle uğraştığın kadar Yahudi ile uğraşsa her şey düzelecek. Allah bu milleti gavur hayranlığından kurtarsın. Heh, başka yolu yok. Hakkı konuşmak lazım.
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.